Merhaba sevgili dostum. Günümüzün en büyük evlilik sorunlarından biri de kök aile sorunu. Gerek tarafların kendi ailelerine sınır çizememesi, gerekse taraflar arasındaki savaşlara ailelerin dahil olması, müdahil olması nedeniyle bu problem büyük bir yer kaplamakta. Özellikle de evliliklerin ilk başında bu problem çok fazla gündeme gelebiliyor. Bazen taraflar kendi ailelerine çizemediği sınırlardan dolayı bu sorunu evliliğe dahil etmeye başlıyor. Bazen de karşı taraf en baştan diğer tarafın ailesine sınır çizdiği için ya da duvar ördüğü için bu problem evliliğin bir problemine dönüşmeye başlıyor. Bazen insanlar aileleriyle ilgili yaşadıkları o bağımlı ilişkinin farkında olmayabiliyor. Ta ki evlenene kadar. Kişi ailesiyle bağımlı bir ilişki içinde olduğunun farkında değildir. Ailesini sürekli memnun etme, mutlu etme, onun kendisi üzerindeki hayallerinin de farkında olmayabiliyor. Ne zaman ki kişi özelleşmek istediğinde, bağımsızlaşmak istediğinde, kendine ait bir sistem kurmak istediğinde bu problemler su üstüne çıkmaya başlıyor. Çocuğunu kendi geleceği için bir garanti gibi gören, çocuğun üzerinde gelecek kuran anne babalar çocukları evlendiklerinde terk depresyonu yaşayabiliyor. Bunu bizim toplumumuzda çoğunlukla maalesef anneler yapıyor. Kendi çocukları üzerine kurdukları sistem ne zaman ki çocuk evleniyorsa o zaman da sarsılmaya veya gözden geçirilmeye başlanıyor. Çocuk kendi istediği kişiyle evlenmek istediğinde aile bir direnç gösterebiliyor. Çocuk kendi sistemini kurmak istediğinde aile burada çocuğu suçlu hissettirebiliyor, borçlu hissettirebiliyor. Alacaklı gibi sürekli onu sıkıştırabiliyor ve kişi yani çocuk eşiyle ailesi arasında, kök ailesiyle esas ailesi arasında sıkışabiliyor. Üçüncü kitabımda vurguladığım ana noktalardan biri şuydu. Evlendikten sonra esas aileniz eşiniz ve çocuğunuzdur. Bu düsturdan kopmamak gerekiyor. Ama zihnimizi de ikiye bölmeyelim. Yani bir insan evliliğini seçtiğinde anne babasını atması durumunda kalmaz ve kalmamalıdır. Ya annem ya babam ya da eşim. Yani böyle bir ayrıma da gerek yok. Sağlıklı bir ilişkide anneniz annenizdir, babanız babanızdır, eşiniz eşinizdir. Herkesin yeri, konumu farklıdır. Birbiriyle kıyaslanamaz, birbirinin yerine konulamaz. Ama sistemde sağlıksız taraflar varsa, iç içe geçmişlik varsa, beklentiler rollere uygun değilse o zaman taraflar sürekli bu karmaşa içerisinde patinaj yapabilirler. Ve çoğunlukla da şunu görüyoruz. Erkeğin ailesi bu konuda erkek egemen bir toplumun da getirdiği beklentiler ve anlamlar nedeniyle erkekten daha fazla beklenti içinde olurlar. Toplumumuzda buna benzeyen birçok örnek görebiliriz. Yani erkeğin ailesinin burada özellikle erkekle ilgili hani bize baksınlar, bizimle ilgilenmeye devam etsinler. O bizim dikili ağacımız. Anadolu'da çok popüler bir sözdür bu. İşte o bizi kurtaracak, o bizi iyileştirecek. Yani yeri geldiğinde o işte bizim her şeyimizle ilgilenecek ya da biz onun gücünden evlendikten sonra da büyüdüğünde de faydalanacağız gibi beklentiler nedeniyle erkek çocuk evlendiğinde travmalar başlayabiliyor. Her çocukta oluyor mu? Her çocukta olmuyor. Beş kardeş var. Belki dördünde olmuyor, beşincide oluyor veya herhangi bir numarada olabiliyor. Burada mizacı yatkınlıklar kadar ailenin kimin üzerine oynadığını da görmek gerekiyor. Bir çocuk bakıyorsunuz annesi küsüyor, daralıyor, çok umursamıyor. Diyor ki ben eşimle mutluyum. Ben böyle kabul ediyorsa edin diyor. Ama diğeri diyor ki ama annem üzülmesin, kırılmasın, işte manipüle edildiğinin de farkında olmayabiliyor. Bunun bir alt nedeni daha var. Burada geri planda baba faktörünün biraz pasifize olmuş olması, evdeki otoritesinin ve gücünün kullanılmamasının da getirdiği bir problem. Baba pasif moddaysa, anne ile olan ilişkiyi yeterince dolduramıyorsa, diğer yandan da anne aşırı dominantsa, aşırı baskınsa, babayı yeterince pasifize etmişse, anne orada sistemi kendi istediği gibi kurmaya veya eskisi gibi sürdürmeye devam etmek ister. Burada da yine önemli bir eksik olarak da şunu söyleyebiliriz. Anne ile babanın evliliği sağlamsa zaten kendi çocuklarının evliliğinden rol çalmaya çalışmazlar. Orada bir mutluluk beklentisi içerisinde olmazlar. İnsan mutluyken başkasından zaten bir şey beklemez. İnsan mutluyken kendi sistemini geliştirmeye ve güçlendirmeye çalışır. Genelde başkasının sisteminde gözü olan, başkasının çöplüğünü karıştıranların çoğunun kendi çöplüğünde mutlu olmadığını görebiliyoruz. Bir de kız tarafı var. Yani gelin tarafı. Bazı kadınlar kendi anne babalarının ve özellikle de kendi annelerinin yaşadıkları travmalardan dolayı evliliklere ön yargıyla bakarlar. Daha kayınvalidesi yokken bile evlendiğimde kesinlikle kayınvalideme yüz vermeyeceğim, evime gelmeyecek, kontrol bende olacak, asla samimi olmayacağım, ben öyle klasik gelin falan olmayacağım diye düşüncelerle kendini güçlendirmeye ve telkin etmeye başlar. Bazen de bu kızların anneleri kayınvalidelerinden o kadar çok çekmiştir ki kız annesinin bu hikayesiyle büyümüştür ve kendi kendine sürekli ben annem gibi olmayacağım telkiniyle hareket etmiştir. Ne zaman ki hayatına biri girer, onun ailesini bile daha tanımadan baştan onlara bir duvar örür, bir mesafe örür. Kaybetme korkusu diyebiliriz. Annesinin travmasını yaşama korkusu diyebiliriz. Bazıları yoğun kıskançlık nedeniyle eşini paylaşmak istemiyor da diyebiliriz. Bazen narsistik yapılar da gider. Hayır, o benim eşim, sadece bana hizmet edecek, sadece bana ait ve sadece beni memnun etmek zorunda diye de düşünebiliriz. Kaygılar, bağımlı yapı, dominant yapı, travmatik geçmiş, narsistik yapı, birçok şey söyleyebiliriz. Ama bunların tümü sonuçta kişinin daha eşinin ailesini tanımadan duvar örmesine dönüşüyorsa burada önyargılı bir durum oluyor. Ve o erkek şunu söylüyor. Sen zaten baştan beri benim ailemi istemiyordun. Baştan beri onları bu sistemin dışına atmak istedin. İşin kötü tarafı şu.
Böyle bir şey yaptığında kız tarafı, kızın ailesi melek gibi de olsa erkek bir süre sonra aynı şeyi ona yaşatmaya başlıyor. Eşinin ailesinin hiçbir suçu hatası olmasa bile sırf kendi ailesine yapılan haksızlıktan dolayı o da bir süre sonra kızın ailesine, yani eşinin ailesine kötü davranmaya başlıyor. Soğuk davranıyor, geldiklerinde hoş geldin demiyor, hiç konuşmuyor, işte bahane buluyor. Öksürdüler diyor mesela, hani bunu bile bahane ediyor. Niye? E çünkü o da benim aileme yapıyor diye düşünüyor. Aslında mutluluk bulaşıcı olduğu gibi bu şekildeki eylemler de bulaşıcı. Yani erkek diyor ki ya benim ailemin bu evliliğin dışına itilmesi, benim eşimin ailemi dışlaması, o sistemin dışına atması için çok somut bir olay yok. Aralarında bir üç beş şey yaşandı ama eşim bunları bahane ederek zaten baştan da böyle istiyordu. Tamamen ilişkiyi kesti. Yıllardır evliyim, eşim istemediği için ailem evime gelemiyor. Çocuğumu götürüp gösteremiyorum. Onlarla konuştuğumda eşim küsüyor veya işte surat asıyor. Yani bahane alıyor. Yani bahane arıyor aslında eşim onları e, bu sisteme yaklaştırmamak için. Ben de artık bahane arıyorum diyor. Ve bir süre sonra bakıyoruz ki çiftin ilişkisi her kulvarda bozulmaya başlıyor. Cinsellik azalıyor, duygusallık azalıyor. Sürekli bir haklılık savaşı başlıyor. Mutlu olmak için değil, haklı olmak için sürekli ilişkide tartışmalar oluyor. Çözüm değil, nedenler ve niçinlere odaklanıyor. Ve aile problemi gibi görünen bu konu, kök aile sorunu gibi görünen bu konu evliliği bitirme noktasına getiriyor. iki bin on altı yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Aile Komisyonu'nda bir sunum yapmıştı. O sunumdan sonra istatistikler yayınlanmıştı. İstatistiklerde şu vardı. Boşanan yüz kadın da, boşanan yüz erkek de kendi ailelerinin bu boşanmada ciddi etkili olduğunu ifade etmişler. Yapılan bir araştırma sonucu. Kadınlarda bu araştırma yüzde yetmiş beş oranında evet ile sonuçlanmış, erkeklerde yüzde yetmiş iki. Yani neredeyse her yüz kişiden yetmiş beşi benim boşanmamda benim ya da eşimin ailesi yüzde yetmiş beşe yakın etkili olmuş demek anlamına da gelebiliyor. Durum bu kadar vahim aslında. Aileler arasındaki bu mevzular zamanla çiftlerinde probleme dönüşüyor. Ama bir şey daha eklemek istiyorum. Çiftler iyi anlaşamadıklarında her konuda tartışıyorlar. Sadece aileleri kıyaslamakla ilgili değil. O bardağı niye oraya koydun tartışması antropolojik bir kazıyla flört dönemine kadar, nişanlılık dönemine kadar da inebiliyor. Mesele şu, mesele bu aileler her zaman var. Her dönem var. Kadının ailesiyle erkeğin ailesi kıyaslanmaz. Kadın erkek de kıyaslanmaz. O aile erkeği başka yetiştirmiş, diğer aile aynı kültürde, aynı inançta olsa bile kız çocuğu olduğu için başka yetiştirmiş. Bunları kıyaslayarak bir yere varamayız. Esas olan şu, bu kıyaslamadaki amacımız ne? Muhtemelen taraflardan biri baskın olmaya çalışıyor ve hep haklı olmaya çalışıyor. Çünkü her aile parmak izi gibidir. Kimsenin ailesi kimseye benzemez. İkinci nokta, o yaşa gelmiş bir insanı ben istediğim hale getirmek istiyorum iddiası da büyük bir problemdir. Diyelim ki kayınvalideniz gelmiş elli beş, altmış, altmış beş yaşına.
Siz istiyorsunuz ki anneniz gibi davransın. Zihninizde kendi aile profiliniz var ya. E bizimkiler böyle davranıyor, sizinkiler niye böyle davranmıyor? Bizimkiler böyle, sizinkiler niye böyle? Kıyaslanamaz. Bu kıyastan asla ve asla sonuç çıkaramazsınız. Yapılması gereken ne? Evet ya, sen ailen böyle davranıyor. Bana yanlış geliyor ama yapacak bir şey yok. Biz bu krizi nasıl çözeriz? Ya da biz bu problemi nasıl baş ederiz? Ya da biz ailenin bu tavrını, evliliğin huzurunu bozmadan nasıl beraber el birliğiyle yönetebiliriz? Güçleri birleştireceğimiz yerde güç savaşı yapıyoruz. En büyük hatalardan biri bu. Ailenin problem de yaratan tarafına ait olan kişi bu erkekse diyecek ki evet ya ben de, o da bir hatasını kabul edecek. Diyecek evet benim ailem sorun yaratıyor. Evet benim ailem sorun yaratıyor. Evet benim ailem bazı konularda yanlış davranıyor. Hayatım sana hak veriyorum ama inan benim de elimde bir şey gelmiyor. Ben otuz yıldır bunların çocuğuyum. otuz yıldır ben de bu savaşı verdim ama bir arpa boyu yol kat edemedim. Bu öz eleştiriyi yapsın. Körü körüne ailesini savunmasın. Kadın da körü körüne eşinin ailesini suçlamasın ve bunun faturasını eşine çıkarmasın. Senin ailen böyle yaptı, senin ailen böyle yaptı. Sanki erkek onların ebeveyniymiş gibi davranmasın. Ya o erkek gidip anne babasına laf geçiremez ki. Bu saatten sonra onları değiştiremez ki. İnsanın kendini değiştirmesi bu kadar zor iken anne babasını değiştirmesi beyhude bir çabadır. Gökyüzünü mızraklamak gibi anlamsız bir çabaya sokar durumu. Bir kadın da eşine ailesinin bütün hareketlerinin faturasını çıkarmayacak. Erkek koşulsuz bir şekilde ailesini savunmayacak. Kadın da koşulsuz bir şekilde erkeği ve ailesini suçlamayacak. Ne yapacaklar? Biz bu krizi nasıl yönetebiliriz diyecekler. Biz iki aileyle de elimizden geldiğince tamamen koparmadan dengeli bir ilişki nasıl kuracağız? Burada önemli olan aslında esas nokta bu. Yapılması gereken başka neler var? Bunu bir zamana bırakmamız gerekiyor. İstiyoruz ki evlendik, ertesi gün erkek ailesine sınır çizsin, kadın ailesine sınır çizsin. Kadın ailesi annesini her şeye müdahale etmesin. İşte kadının annesi bir bahaneyle veya kız kardeşi bir bahaneyle gelip sürekli evde gezinmesin. Yani bu yılların getirdiği bir alışkanlık. Onların çocuğunun evliliğini kabullenmesi, evlendiğini kabullenmesi, bir sistemin olduğunu inanması ve bunu gerçek hayatta aktarmalar bazen bir yılı, iki yılı buluyor. Ben şunu biliyorum. elli yıl evli olup hala kayınvalidesi tarafından kabul edilmeyen kadınlarla çalıştım ben. Öyle insanların hikayelerini dinledim. Kadın gelmiş altmış yaşına, kayınvalidesi seksen beş yaşında. Hala diyor ki hocam diyor bayramda elini öpmeye gittiğimde bir karış suratla beni karşılıyor diyor. Hala diyor ki ben aslında istemiyordum ama oğlum çok istedi diyor. <laughs> Laf sokuyor. Böyle bir durum da var. Peki nasıl yönetiyorsunuz diyorum bu krizi? Vallahi hocam ben artık takmıyorum diyor. Gelmiş o yaşa diyor. Artık ben onun laflarını o ilk zamanlardaki gibi ciddiye almıyorum. Kafama takmıyorum. Niye ben istemiyor, nasıl ben istemiyor diye kendimi yıpratmıyorum. Diyorum ki öyle düşünsün. Biraz da sorunlarla yaşamayı da öğrenmek gerekiyor. İşte benimle ilgili öyle düşünürlerse ben nasıl evliliği yürüteyim? Düşünsünler.
Eşin eğer bir süre sonra artık onları ciddiye almıyorsa, artık onlardan etkilenmiyorsa senin de onların seninle ilgili düşünmesi düşüncesiyle katlanman ve buna barışman gerekiyor. Varsınlar istemesinler seni. Varsınlar sevmesinler seni. Sen ne diyeceksin? Ben kapımı kapatırım, mutluluğumu güçlendirmeye çalışırım. Bazı insanlar istiyorlar ki herkes onları onaylasın. Eşinin ailesi onu hep böyle önemsesin. Olmuyor. Siz gidip bir kralla evlendiğinizi düşünüp onun kraliçesi olmaya çalıştığınızda diğer tarafta kendini kralın annesi gibi gören bir kadınla da bazı çatışmaları yaşarsınız, kaçınılmaz. Süreyi ayarlamak lazım. Hemen her şey düzelmiyor. İkinci nokta, birbirinizi suçlamaktan vazgeçmek zorundasınız. Unutmayın, ikinizin de ailelerinize çok da sözü falan geçmiyor. O saatten sonra bir anne babanın evlilik algısını değiştirmek kolay değil. Bazıları diyor ki efendim bizim dönemimizde evlilik şöyleydi böyleydi, damattık gelindik, kayınpederimizin kayınvalidemizin işte önünde esas duruş dururdu. Ya o, o dönemdi. O dönemki pantolonu giyiyor musun? Giymiyorsun. Modası geçti. O dönemki özellikleri niye hala ısrar ediyorsun, değil mi? Ya da bir taraf diyor ki efendim diyor işte ben annem benim işte kayınvalidesine her dediğini yaptı ama yıllarca ondan dolayı çok çekti. Ben en baştan böyle bir sorun yaşamamak için sınırı çiziyorum. Sen annen değilsin. Eşin de kay- baban değil. Değil mi? Neden roller başkasının hikayesini ve başkasının rollerini üstleniyorsun ki? Tanıdıkça karar ver. Kendini bir şeye koşullandırma. Kesin sorun yaşayacağım diye kendine inandırma. Şunu diyeceksin. Sorun yaşayabilirim. Çatışmalarımız olabilir, tartışmalarımız olabilir ama ben ön yargılı olmayacağım. Hemen kesip atmayacağım. Belli bir dengede bize göre başarı tamamen koparmak değil, dengeli bir şekilde yürütmeye çalışmak. Ha öyle bir noktaya gelir ki kesin koparman gerekir. Orada da eşinin desteğini alman gerekir. Sen tek başına o duvarı örersen, tek başına onun ailesini dışlarsan, eşinin desteğini almazsan o ilişkide hiçbir zaman da huzurlu olamıyorsun. Çünkü eşin kendisini sürekli senin yüzünden ailesinden koparılmış biri gibi görecektir. Ve içten içe sana kızgınlık ve kırgınlık biriktirecektir. O kırgınlık ve kızgınlık sevginin önüne geçtiğinde de ilgisizlik, sorumsuzluk, kayıtsızlık gibi eylemlerle karşılaşacaksın. Finalde bu iki çift boşandıklarından ne erkeğin ailesi ne de kızın ailesi ya bizim yüzümüzden boşandılar, biz çok müdahale ettik, çok yanlış yönlendirdik falan demeyecekler. Sen boşanmanla kalırsın. Ne erkeğin ailesi ne kızın ailesi bu ihaleyi üstlenmez, bu cenazeyi kaldırmaz. Onu söyleyeyim. Sen istediğin kadar eşinle bu aile savaşını ver. İnan ki onların bir süre sonra umurunda gelmiyor. Hiçbir şey takmıyorlar. Herkes kendi hayatını yaşamaya devam ediyor. Bazen zannediyoruz ki herkes bizi konuşuyor. Bu hayatta kimsenin umurunda falan değiliz. En fazla üç beş dakika insanların masalarında meze olacak kadar bir dedikodu malzemesi olabiliriz. Zannediyoruz ki herkes bizi konuşuyor. Kaldı ki konuşuyorlarsa niye bu kadar rahatsız oluyoruz? Demek ki insanların bizle ilgili algısı bizi çok meşgul ediyor. Biz bunu çok önemsiyoruz. Zamana yayıyoruz.
Güç birliği yapıyoruz. Bu konularda gereken çabayı gösteriyoruz. Aileleri kıyaslamıyoruz. Asgari düzeyde en kötü durumda bile son artık son noktada o asgari ilişkileri yürütüyoruz. Özel günler, bayramlar, milli dini bayramlar, işte cenazeler, düğünler, buralarda o asgari görevleri yapıyoruz. Hatta bazen şunu bile diyorum. Bazen insanlar tatile gidiyor. Birbirinin memleketine gidiyorlar. Memlekete gitmeden bir ay önce kavgalar başlıyor. Memleket dönüşü de üç ay daha devam ediyor. Ne oluyor? Yılın yarısı bu, bu mevzudan geçiyor. Bazen diyorum ki üç yüz altmış beş gün. Eşinin memleketine gidiyorsun diyorum. beş gün, on gün oyunu kuralına göre oyna. Hayatın, yılın geriye kalan üç yüz elli beş gününü kurtarmış oluyorsun. Hem erkek veya kadın memnun oluyor. Diyor ki evet gittik oraya diyor. Eşim diyor benim hatırım için normalde katlanmaması gereken, normalde tarzı olmayan birçok şeyi yaptı. Orada işte oraya göre davrandı, daha yumuşak oldu, daha hoşgörülü oldu, daha esnek oldu. O kültüre göre davrandı. Biz döndük, hiçbir sorun olmadı. Bunun adı kriz yönetimidir. Oraya gidin, boyun eğin, alttan alın, kişinizden vazgeçin falan demiyorum. Ne diyorum? Oyunu kuralına göre oynayın. Krizi yönetmeye odaklanın. Yoksa bana uygun değil, bana ters. Evet yani e, bugün metropolde büyüyen bir insanı götürüp de yani tatil niyetine köyde on beş gün tutmak kolay değil. Çok zordur. Erkek için de çok zor. Kadın için de zor. Kültür, hangi kültür olursa olsun hiç fark etmez. Bazı oyunu kuralına göre daha iyi oynayabilirsiniz. Kriz gözüyle bakacaksınız. Ben gideceğim, sorun çıkarmayacağım. beş günü güzel bir şekilde atlatacağım. Sonra döneceğiz. Fıstık gibi hayatımıza devam edeceğiz. Mesele ne? Mesele bazen insan eşi için aslında yapmayacağı birçok şeyi yapar. Bunlar da evliliğin aslında bir sınavı. Eşlerin birbiri için yapacağı fedakarlıklardan biri. Ama ne diyoruz? Ödün vermek zorunda değiliz. Kişiliğimizden ödün vermek zorunda değiliz. Karakterimizden ödün vermek zorunda değiliz. Sadece kriz yönetimine odaklanmalıyız. Ve burada da herkesin kendi gözlemine çok dikkat etmesi gerekiyor. Erkek ben körü körüne artık ailemi savunmayacağım diyecek. Kadın da ben de bütün işte radarlarımı açtım, onların hatalarını kovalama huyumdan vazgeçeceğim demek zorundadır. Sevgili dostlar, finalde mümkün olduğunca evliliği dış unsurlardan korumak gerekiyor. Bu ailesi olur, arkadaşları olur, kadının ailesi arkadaşları olur, erkeğin olur, başka dış unsurlar olur. Bunlardan korumadığımız takdirde her zaman o perdedeki boşluktan içeriye her zaman bir problem girecektir. Onlar niye giriyor değil, biz niye bununla baş edemiyoruz diye sormamız gerekiyor. Niye annesi böyle dedi diye değil, niye arkadaşı şunu yaptı diye değil. Biz iki kişi niye güç birliği yapıp böyle basit krizleri yönetemiyoruz? Zannetmeyin ki aile sorunu olmayanların mükemmel aileleri var. Hayır. Herkesin kendine göre aile sorunu var. Herkesin kendine göre geldiği kök ailede problemler var. Kusursuz bir toplum değiliz. Hepimizin travması var. Hepimizin çocukluktan gelen travmatik aile yapıları var. Ama ne yapıyor? Karı koca bir araya geldiğinde ya evet sen ailende böyle bir sorun var. Evet ya benim ailemde böyle bir sorun var. Ama sende de böyle var. Evet bende de böyle var. O zaman ne yapalım? Gel bunlarla nasıl baş edeceğimiz konusunda anlaşalım. Doğru çözüm bu. Yoksa senin ailen şöyle, benim ailem şöyle yarışının sonu yok. Kazananı da yok. Kaybeden de Karı koca ve varsa çocuk. Bu konuyla ilgili Bütün Aşklar Tatlı Başlar kitabımdan özellikle faydalanabilirsin. Kök aile sorunu. Bir de Evlenmeden Boşanmadan Önce İyi Düşün kitabımdan da faydalanabilirsin. Abone değilsen abone olabilirsin. Videoyu beğendiysen de beğenmeyi unutma. Kendine de iyi bak.